Evet, örgümüze zincir çekerek başlıyoruz. Tığımda ipimi bir tur çevirdim. Ben beş tane model için, onu da söyleyeyim, altmış tane zincir kullandım. Siz e, kaç model çalışacaksanız, yani fazla da kalsa şöyle mesela ucunda iki üç tane arttı. Bunları sonra söküp al, e, sökmek veya kesmek kolay. O yüzden fazla fazla çekin, zinciriniz eksik kalmasın. Şimdi zincirlerimizi bu şekilde çekiyoruz. Ben şimdi zincirlerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, zincirlerimi çektim. Son zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane daha zincir çekiyorum. Tuttuğum zincirin üzerine bir tane trabzan yapacağım. İlkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak üçlü trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Alt zincirden sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüsünün içine bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncüsünün içine bir trabzan daha yapıyorum. Başta çekmiş olduğum zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört trabzanla bir modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiş yaparken zincir çekmiyorum. Tığımın başını doladım. Yine üç zincir atlayıp dördüncüsünün içine trabzanımı yaptım. üç zincir, tığımın başını doladım. üç zincir atlayıp dördüncüsünün içine bir trabzan, üç zincir, ikinci trabzanımı da yapıyorum. üç zincir, üç zincir atlayıp dördüncüsünün içine trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde ikinci modelimi de oluşturmuş oldum. Modellerimize geçiş yaparken arada zincir çekmiyoruz. Şimdi üçüncü modele geçerken yine arada zincir çekmiyorum. üç zincir atladım. Dördüncü zincirin içine trabzanımı yaptım. Bu birinci trabzanım. üç zincir, üç zincir atladım. Dördüncüsünün içine ikinci trabzanım, üç zincir, aynı yere üçüncü trabzanım, üç zincir, üç zincir atlıyorum. Dördüncüsünün içine dördüncü trabzanımı yaptım. Üçüncü modelimi de böylece bitirmiş oldum. Ben şimdi sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Son trabzanımı yaptım. Tığımın başını doladım. Yanındaki zincirin üzerine bir trabzan daha yapıp kenar çizgimizin düz bir şekilde ilerlemesini sağlıyorum. Bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bu sırada sık iğneler yapacağız. İlk trabzanımızın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. üç zincirlik boşluğun içine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. Ortadaki V şeklinin içine beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. üç zincirlik bölüme geçiş yapıyorum. üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın bir modelimde üç, beş, üç tane sık iğnem var. Toplamda on bir tane sık iğnem var. beş tanesi mutlaka ortada olacak. İkinci modele geçiş yaparken trabzanların üzerine çalışma yapmıyoruz. üç zincirlik bölüme bir, iki, üç tane sık iğne. V'nin içine bir, iki, üç, dört, beş tane. üç zincirlik bölüme bir, iki, üç tane. İkinci modelimi de bitirdim. Üçüncü modele geçerken yine trabzanları atlıyoruz. Zincirli bölüme sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Başta da bir fazladan sık iğne yapmıştık. Zincirin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Yine kenar çizgimiz için. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. üç, beş, üç tane trabz, e, sık iğnem var. Şimdi baştan tığımın başını doladım. Baştan sayıyorum. bir, iki, üç sık iğne atlıyorum. Yani V'nin içindeki beş tane olan sık iğnelerimizin üzerine çalışma yapacağız. Birincisinin üzerinden ilmeğimi alıyorum.
İlkini tek, ikincisini çift aldım ve bekletiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı yerden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım. Tığımda üç tane ilmeğim var. Üçünü birden topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerinden ilmeğimi alıyorum. İlkini tek, ikincisini çift aldım ve bekletiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı yerden ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift aldım. üç ilmeğimi birden topladım. üç tane zincir. Yanındaki sık iğnenin üzerine ilkini tek, ikincisini çift aldım, bekletiyorum. İlkini tek, ikincisini çift aldım. Üçünü bir topladım. üç zincir, yanındaki sık iğnenin üzerine yine aynısını yapıyorum. üç zincir, son beşinci sık iğnemin üzerine de aynı işlemi yapıyorum ve bakıyoruz. beş tane sık iğnemizin üzerine beş tane model kurduk. İkinci modele geçiş yaparken arada yine zincir çekmiyorum. Tığımın başını doladım. Bütün üç tane burada, üç tane burada, altı tane sık iğneyi atlıyorum ve yine V'min içindeki beş tane sık iğnenin birincisine ilmeğimi aldım. Yarım trabzan yaptım. Aynı yere ikinci yarım birleştirdim. üç zincir, ikinci sık iğneye de yarım trabzan, ikinci yarım trabzan birleştirdim. üç sık iğne, yarım trabzan, yarım trabzan birleştirdim. üç zincir, yarım trabzan, yarım trabzan birleştirdim. Tekrar üç zincir çektim ve son beşinci sık iğnemin üzerine de aynısını yaparak ikinci modelimi de bitirmiş oldum. Şimdi üçüncüye geçiş yaparken yine tığımın başını doladım. üç, altı tane sık iğneye atlıyorum. V'min içindeki birinci sık iğnenin üzerine yine modelimi yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum.
Evet, sıra sonuna geldim. Son modelimi yaptım. Tığımın başını doladım. üç tane sık iğne atlayıp dördüncüsüne, yani son sık iğnenin üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. İlk sık iğnenin e, trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. üç zincirlik boşluğa geçiş yaparak bir sık iğne yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. İkinci yuvanın içine sık iğne ile kapattım. dört tane zincir çekiyorum. Üçüncü yuvanın içine sık iğne ile kapattım. dört tane zincir. Dördüncü yuvanın içine sık iğne ile kapattım. Bakın bir, iki, üç, dört tane yuvam var. üç tane yuva yaptım. Dörden zincirle birlikte üzerlerine. İkinci modele geçiş yaparken yine arada zincir çekmiyorum. İlk yuvanın içine sık iğne yaptım. dört zincir. İkinci yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. dört zincir. Üçüncü yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. dört zincir. Dördüncü yuvanın içine sık iğne ile kapattım. Bu şekilde ikinci modelimi de bitirmiş oldum. Üçüncü modele birinci boşluğa sık iğne yaparak geçiş yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Dördüncü yuvamın içine, boşluğumun içine sık iğne ile kapattım. Başta çekmiş olduğum zincirin üzerine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde modelimizi tamamladık. Tekrar dört zincir çektim. Örgümü çevirdim. üç tane yuvam var. Tığımın başını doladım. Birinci yuvamın içine bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir. İkinci yuvamın içine bir trabzan, üç zincir, ikinci trabzan, V'mi oluşturdum. Yine üç zincir. Üçüncü yuvamın içine de dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bakın birinci sıranın aynısını buraya uyguladık. Şimdi bir, iki, üç, dört trabzanla birinci modelimi bitirdim. İkinci modele geçiş yaparken tığımın başını doladım. Yine üç tane yuvam var. Birinci yuvamın içine bir tane trabzan, üç zincir, ikinci yuvamın içine bir trabzan, üç zincir, bir trabzanla V'mi oluşturdum. üç zincir, üçüncü yuvanın içine de bir tane trabzan yaptım. Yine dört trabzanla ikinci modelimi de bitirmiş oldum. Üçüncü modele geçiş yaparken yine arada zincir çekmeden birinci yuvanın içine trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Son trabzanımı yaptım. Tığımın başını doladım. En sondaki sık iğnenin üzerine bir trabzan daha yapıyorum ve sıramı bitirmiş oldum. Bir zincir, örgümü çevirdim. Şimdi ikinci sıradaki sık iğneler bölümündeyiz. İlk trabzanın üzerine bir tane sık iğne yaptım. üç zincirlik boşluğun içine bir, iki, üç. Bundan sonrası şöyle düz yüzünü çevireyim. Bundan sonra zaten örgümüz kendine tekrar ederek devam edecek.